Herkese merhaba, ben Şebnem Kalkandelen. Merhabalar efendim. Güzel bir günden merhaba diliyorum size. Ee, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı büyük bir coşku, mutluluk, gerçekten içimin pırpır ettiği bir şekilde kutluyorum. Şimdi Anıtkabir'e geldim. Çünkü gençlerle, e, bir röportaj hazırladık. Keyifli oldu, güzel oldu. Ee, onunla da ilgili video yapacağım sizlere. Gençlerin neler söylediğini kendiniz okur dinlersiniz. Harika gençler. Her biri muhteşem. Ve ileride biliyorum çok, e, büyük işlere imza atacak hepsi. Çünkü o gözlerindeki ışığı görüyorum. Gördüm bir öğretmen olarak, bir anne olarak fark ettim. E, ve gelecek için çok umutluyum. Evet, e, şu anda Anıtkabir hala çok dolu. Saat on yedi, on iki, on üç gibi. Yeni geldim, ancak gelebildim. Ve görüyorum ki büyük bir ilgi devam ediyor. Herkes atasını ziyarete, saygıya, onunla olmaya, bugün için teşekkür etmeye, e, biraz nefes almaya buraya geldik. Ben de öyle. E, harika bir ortam, gün güzel, anlamlı, çok değerli. Atamın doğum günü kutlu olsun bir kere daha. İnşallah nicelerine, e, artarak büyük bir coşkuyla kutladığımız daha nice nice on dokuz Mayıslar olsun. Atam, yaş günün kutlu olsun. Canım benim, güzel atam benim. Evet, görüşmek üzere. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.